Anlaşıldı.
Bunlar içeri giriş sağlarsa bir bok yapamayız ki biz.
Shotfire.
Her söyleyin ya.
Herkes cover alsın.
Neredeler lan?
Karşı ev. Bizim bulunduğumuz konumun karşı ev.
Karşıya diyorlar, yanlış
Nerede nerede? Şurası galiba aşağıdaki yer.
Gördüm. Şahıslar giriş sağladı.
Nerede?
Değil mi o? Ben de göremiyorum.
Arkadaşlar yön verir misiniz? Hangi ev?
Şu an bulunduğumuz evin arkasına koşan biri var. Şu an bulunduğumuz evin arkasında.
Kişi öldürüldü. Kişi öldürüldü.
Eğer altımızdaki ev civarında adamlar var, dikkat edin.
Şahsın biri vuruldu.
Demin geldiğimiz kayalıkta.
Ben de gördüm de gri yelek var. Aha biri daha gidiyor. Ha, biri var aşağıda. Polis mi onlar?
Nerede lan?
Polis. Bunlar polis galiba. Aynen. Aynen bunlar polis.
Bizimkiler onlar. Oğlum sıkıyorlar da nereye sıkıyorlar?
Geldiğimiz alanda adam sağda.
Arkadaşlar geri açılın. Geri açılın, sniper size görüş sağlayacak. Cover'lara geçin. Bizden mi lan bu? Sniper ateş izni var mı şu anda?
Şu an yok. Beklemede kalın.
Anlaşıldı. Sniper bekliyor. Kişilere görüşüm var. Sağınızdaki evin arkasında bir tanesi. Ateş izni mevcut mu?
Kod 0 aman hakim. Memur düştü orada ya.
Yani
Teğmen vuruldu, teğmen vuruldu.
Ben diyor gördüm buradan.
Abi izin vermedi bana. Ben sıkardım yoksa.
Tek başınasın. Tek başınasın, geri dön.
Anlaşıldı efendim. Bölgeden uzaklaşmasınlar diye cover aldım, bekliyorum.
Hemen tedavi edilebilecek gibi mi, Air'la götürelim mi?
Kulesine çıkış sağladım.
Yarak gibi kaldık burada gerçekten ya.
Ilgaz teksin.
Abi ben bilerek şöyle bir şey var. Ben bilerek her gördüğüme sıkmak istemiyorum. Bu sefer de çatışmanın şeyi bozulur. Yani her gördüğümü sniper'la vurursam çatışma rolü dönmez. O yüzden ben durmadan izin istiyorum. Yoksa ben her gördüğümü vururum buradan. Çok basit zaten. Ama çatışma rolü dönsün diye izin istiyorum durmadan. Sıkmıyorum her gördüğüme yani. Yoksa şuradakini de vurdum ben çok rahat. Buradakini ben vurdum zaten. Buraya sıktıkları için otomatik olarak sıktım adama. Ama diğerlerini bilerek sıkmadım. Çatışma rolü dönsün diye o yüzden izin istedim. Rol döndü de zaten. Burada herkes çatıştı yani.
Bir memur Air'la gelsin.
Kaç İlk yardım çantası nerede kaldı?
Teğmeni bırakıp dönelim. Dedektif bekliyor Air. Sniperlar koruyun bizi.
Acun, helikopterden ilk yardım çantasını alıp yanıma gel hemen.
Bekleyin, iniş sağlayacağız müsait bir yere.
Tuğkan abi mi vurdum bilmiyorum valla.
Herkes çevre güvenliği alsın. Helikopteri koruyor herkes. Etrafınıza bakın, kimse helikoptere bakmayacak. Herkes etrafına baksın.
Kings'i bekle. Pervane dursun, öyle yaklaş.
Anlaşıldı.
Hızlıca kalkış sağlamamız lazım.
Şu varillerin üstündeki bizden mi? Olumlu.
Kişiler çalılarda saklanıyor sürekli. Çok dikkatli olun.
Kımıldayan bir çalı var. 3 kişi olarak yöneliyoruz.
Önünüzdeki çalım arkadaşlar, büyük olan.
Olumsuz efendim, oradan görmeniz mümkün.
Abi şöyle bir şey var. Rolsel olarak olayı TM yönet.